Dokunulmazlıkları hep beraber kaldıralım. Yani bugünkü çağrımız hiçbir parti ayrımı gözetmeden şu anda mecliste dosya olarak bekleyen 506 dokunulmazlık fezlekesi var. Hepsini birden devreye sokalım. AK Parti'nin çekinecek hiçbir dosyası yoktur. Hiç çekinmiyoruz. Gelin, madem ki meydan okudunuz, ben de hodri meydan diyorum. 506 dokunulmazlık fezlekesini de meclise getirmeye hazırız. Buradaki tek sorun bu 506 dokunulmazlık fezlekesini her birini tek tek ele almamız durumunda bu 4-5 ay meclisi kilitleyebilir. Bununla ilgili de anayasaya bir geçici madde ekleyerek şu anda meclise intikal eden bütün fezlekelerle alakalı dokunulmazlıkları tek hamlede kaldıralım. Yani tek tek bunları görüşerek vakit kaybetmek yerine 4-5 ay bir geçici madde ekleyelim ve 506 fezleke ile ilgili bir anda bir maddeyle şu anda dokunulmazlıkların kürsü dokunulmazlığı ve var olan anayasal çerçeveyi değiştirmek için şu anda bekleyen 506 dosya fezleke dosyasının hepsinin dokunulmazlığını bir hamlede kaldıralım. Ama şuna gelirlerse AK Parti'nin yapacağı reformları geciktirmek için bu dosyaları tek tek ele alalım demeye kalkarlarsa samimiyetsizlikler ortaya çıkar. Meclisin bunlarla kaybedecek vakti yok. 1 Mayıs'ta kadar bizim vize muafiyet yasalarını geçirmemiz lazım. Bu teklifime bütün partilerden cevap veriyorum. Kaçamazlar. Çünkü onların talepleriydi bu. Zannettiler ki AK Parti bu talepler karşısında çekinir, efendim diğer dokunulmazlık dosyalarına da dokunulmasını istemez. Biz öyle şantaja falan gelecek bir parti değiliz. Cevaplarını akşama kadar bekliyorum. Brüksel'e giderken verecekleri cevaba göre de biz tutumumuzu veririz. Onlar ne cevap verirse versin biz bunu meclise götüreceğiz.